Herkese selamlar dostlarım. Yoğun günler geçiriyoruz. Bir sürü aktivite, etkinlik geliyor. E T F'i bekliyoruz bir yandan. Fiyat çok oynak vesaire. Ve piyasaya çok fazla yeni giren insan var. Açıkçası bu yüzden bazen basit konularda da video çekmek gerekiyor. Binance'in Web üç etkinliğine katılmıştık. Bir Bitcoin'e kadar ödül, toplamda beş yüz bin dolarlık bir havuz vardı. Bunun ödülleri açıklanmış. Bu ödülleri nasıl alabiliriz? Bugün bunu anlatacağım. Henüz Binance bile duyuru yapmadı. Binance'den önce video çekiyoruz. E, lütfen de kanala abone olarak bizi motive edebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralarla ilgili fırsat içerikleri oluşturuyorum. Bu fırsatları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Bakın geçtiğimiz günlerde şöyle bir video çekmiştik. Hatta bunu direkt mobile uygun çektik. Binance beş yüz bin dolarlık bir ödül etkinliği yapıyordu. Ve çok basit bir etkinlikti. Hiçbir şey yapmayacağız. Böyle ufak bir alsat yapacaktık. bir dolarlık bir işlem bile yapsak yeterli. Bunu anlattık. Şimdi arkadaşlar bu ödül hesaplarımıza yatmış. Bu ödülü nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Şimdi chatten insanların yorumlarını okudum. Kimilerine bir dolar çıkmış, kimilerine yedi dolar çıkmış, kimilerine üç dolar çıkmış, kimilerine on dolar çıkmış. Gelin bana ne kadar çıkmış beraber bakalım. Sağ aşağıda cüzdana tıklıyoruz. Bakın şu an borsa cüzdanım açık. Onu Web üçe çevirdim. Şu an Web üç cüzdanına bağlıyorum. Bakın bana yedi tane R D N T çıkmış. O da yaklaşık arkadaşlar iki dolar yapıyor. iki dolar biraz geçiyor. E isterseniz bunu tutabilirsiniz. İşte size bakın. Siz de yorumlarda ne kadar çıktığını yazabilirsiniz. beş on dolar çıkanlar da var. Bunu nasıl çekeceğiz? Şu şekilde çekeceğiz. Mesela R D N T'nin üstüne tıkladım. Ardından arkadaşlar bakın gönder sekmesi var. Göndere tıklıyorum. Bir adres girin diyor. Ben Binance Spot cüzdan dedim. Devama bastım. Maksimum işaretleyip gönderimi incele tıkladığım zaman bu parayı hızlı bir şekilde arkadaşlar Binance Spot hesabıma aktarıyorum. Ardından da satmak, ardından satmak istiyorsanız arkadaşlar tekrar borsaya döndük şuradan. Parayı spot'a aktardıktan sonra piyasalara giriyorum. Buraya R D N T yazdım. Tıkladım. Aşağıdan sata tıklayıp tamamını buradan satabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Çok kompleks bir şey yok zaten. Akşama güzel bir stake videosu gelecek. O videoyu kaçırmayın. Bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter'dan önemli gelişmeleri hızlı bir şekilde aktarıyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.